Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün size böyle küçücük ama o kadar fonksiyonel bir cihaz tanıtacağım ki şaşıracaksınız. Ben şaşırdım açıkçası. Çok küçük, böyle bir karton kutuda geliyor. Bunu Temu'dan aldım. Şu şekilde. Kullanım kılavuzu. Şöyle bir tip C şarj kablosu var. Bir tane temizlik fırçası var. Şu şekil ve cihazımız bu. Küçücük bir şey. O kadar hafif ki yani yok gibi. Şöyle bir kapağı var. Bunu açıyoruz. Ve burada da göstergesi var. Şimdi çalıştırıyorum. Şöyle üst kısmını çıkartacağım şimdi. İçi bu kadar. Ve şurada da görebileceğiniz şekilde bıçakları var. Çok basit bir malzemeden yapılmış. Şöyle yani çok kaliteli durmuyor. Çok da kötü durmuyor. Özellikleri bu. Güzel, küçük, şarj, minik bir bataryası var. Çok hafif olduğundan küçük bir batarya olduğunu anlıyorum. Burada da bıçakları var. Ve döndükçe kılları kesiyor. Bir tıraş makinesi bu. Söylemedim galiba. Takması da çok basit. Bunu böyle yapmışlar. Kıllar şuraya. Ben denedim bunu da çünkü çalışıyorum diye. Kıllar buraya ve buraya doluyor. Bunu böyle boşaltıp ondan sonra fırçalıyorsunuz. Tertemiz oluyor. Şu şekilde takması çıkartması da çok kolay. Şarj göstergesi de doğru çalışıyor. Biraz hızlı bitiyor tabii ki ama hani bir tıraşınızı çok rahat çıkartır. Ve hızlı şarj oluyor. Yani hızlı şarj özelliği yok ama pil küçük olduğu için herhalde çok hızlı doldu. Ben bunu incelerken laptopta doldurdum. Zaten vardı içinde biraz. Sesi de böyle çok az, rahatsız edici değil ve çok işlevsel. Bu kadar uzun kıllarda şöyle uzun kıllarda bile alıyor yani.
Farkı şöyle görebilirsiniz. Bazen böyle sallarken sesi değişebilir. Ama o bir sorun değil. Şöyle kestiği kıllar da buraya doluyor. Buradan temizliyorsunuz. Temizlemesi de çok basit. Çalışma mekanizması da çok basit. Ve güzel çalışıyor. Kıllar çok dolduğu zaman bazen sıkıntı oluyor. Onu boşaltıp tekrar devam ederseniz daha rahat olur. Şimdi ben size sakallarımda da göstereceğim. Şu şekilde size sakallarımda göstereyim. Benim çok gür değil ama uzattım biraz da. Sert sonuçta. Sakal üzerinde bir görün makine nasıl çalışıyor. Öncesi. Kısaysa zaten bir iki dakika şöyle gezdirmeniz yeterli oluyor. Şöyle uzundu. Bu şekilde ve bu hale geldi. Yani bence başarılı diyebilirim. Yani fiyatına göre bakmak lazım. 150 liraya satılıyor artı vergiler. 150 lirayla bu kadar sonuç bence güzel. Yani fiyatına göre bunu ben beğendim. Size de tavsiye ederim. Eğer ihtiyacınız varsa, böyle çok seyahat ediyorsanız gayet bence sonuç kabul edilebilir. Ben beğendim. Size de tavsiye ederim. Eğer ihtiyacınız varsa gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.